Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, yine bu şekildeyim. Hala seçiminizi yapmadınız arkadaşlar. Sizce insan olmaya devam edeyim yoksa dinozora mı geri döneyim, yoksa ben seçimimi yapacağım ve istemediğiniz bir seçim. Ama bu Minecraft ama her yer cam arkadaşlar. Şurada bir köy gördüm. Altımızda da mor yün var bu arada. Bu gözleri kamaşan insanlar bu videoyu kesinlikle izlemesin. Şimdi amacımız ne yapmak? Amacımız aşağı ineceğim ben. Ama aşağı makas. Ay yün. Pardon. Ne yapacağım? <laughs> Amacımız arkadaşlar kendimize bot yapmak. Niye böyle bir amacımız var bilmiyorum. Şimdi bot yapmamız gerek size. Hedefimiz bu yani. Tamamdır. Köylü evlerine bir... Niye uyuyorsun hala kalk. Sabah oldu. Şu odunları çevirelim. Ama bu şekilde de yapabiliyormuşuz. Ben bilmiyordum. Cidden bilmiyordum. Şimdi Iron golemimiz nerede? Bu arada eğer zümrüt bulabilirsek takas da yaparım. Niye açamıyorum? Ha, bu eski sürüm olduğu için eski sürümde bu açılmıyordu. O yüzden açamıyorum. Eski sürümde yani bir sürümde açılmıyordu da. Şey yok mu burada? Demirci nasıl patates kırmakta? Demirci ev yok mu? Acaba burada yapmadınız mı ya? Bak ben demirci evi arıyorum. Merhaba çiftçi, patatesle takas yapamıyorum. 26 patatese bir tane zümrüt, tamam. Ama bir tane takas yapmamız gerek. Bir de bot yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Hedefimiz bu bizim. Şöyle. Bayağı patates var. İster misin? Al. Al patates al. Ekecek mi diye çok merak ediyorum şu. <laughs> Niye bana öyle baktı? Neyse biraz daha gelirim bakarım ekmiş mi ekmemiş diye. Neyse o çiftçi köylü nerede? Orada düşün. Yani gözleri kamaştı, yer altına bak. Vah.
Evet, takas yaptık. Ekmek, zümrüt falan. Ben döneyim bakayım şu köylü ekiyor mu? Ekmiyor. Ama neyse, biz o sırada Iron Golem'i öldürmeliyiz. Çünkü bot yapacağız. Her neyse, selam Iron Golem. Selam selam selam. Az zıplayamıyorum. Ha, ha, koşamıyorum. Niye koşamıyorum? Ya domuz. Ha, domuz. Domuz, domuz. Ha. Selam. Haber? Domuzun yüzünden bloğu da koyamadım. Bloğu gördünüz değil mi? Gelip gitti böyle. Bu eski sürüm olduğu için parçalanma efekti yok. Hala bir şey yok gibi duruyor. Yakında ölecek. <laughs> Oradaki arkada köylüye bak. Dur, niye bizim golemimizi öldürüyorsun? Diyor. <laughs> Gitti. Allah'ım ya. Sol köşedeki benim. Şimdi crafting table yapacağım. Odun lazım. Niye şaşırmış bakıyorsunuz ya? Bot yapmamız gerekiyor. Tam da botluk var. Evet, hedefimiz tamamlandı ama ben şu aşağı inmek istiyorum. Bu arada haritada nasıl gözüküyor? <laughs> Haritada mor gözüküyor. Her yer. Sadece cam olsa nasıl? Ha, altta bedrock olduğu için herhalde siyah gözükür diye düşünüyorum. Bedrock'a iniyorum. Bu 12 kat galiba yünler. Bakayım şimdi belli olacak. Aynen 12 katmış, doğru hatırlıyormuşum. Video böyleydi arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle bir kendim fotoğraf çekeyim ben. Tamam, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.